Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben kaptanınız Emrullah Boyacı. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster laptopumla Euro Truck Simulator iki oynayacağız. Bakalım bilgisayarda kasma falan olacak mı? Şu an bilgisayarda G T A beş, P U B G, e, bir tane oyun var. Onun adını söylemeyeceğim. Bir de Euro Truck Simulator var arkadaşlar. Bugün Monster'ın işi size göstereceğim. Evet, başlayalım. Burada şimdi şey göstereceğim ben size. Bu kapanırsa. Şurada Monster'ın bilgisayarımın sıcaklığını falan göstereyim. Güç ayarı oyun modunda, turbo modda. Turbo moddaki sesi göstermek istiyorum. Duyurmak istiyorum size. Fanın sesine. Turbo moddaki fanın sesi arkadaşlar bu. Evet, şu an turbo moda, moda almıyorum. Şu mikrofonu takayım da. Heh. Oyun moduna kalsın. Şimdi Truck Simulator'ımızı açıyoruz. Arkadaşlar biraz hile olabilir oyunda. Kusura bakmayın. <laughs> Tırımız gördüğünüz üzere Mercedes. Yarım saat bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bilgisayarda ne kadar performans olacak. Evet. Ah be kardeş. İlerle aşk bu bendeki. Şu an şirketim olduğu için arkadaşlar ve birçok tırım var, artık kaç tane var bilmiyorum. Şoförlerden para geliyor. <laughs> İlerle aşk bu bendeki. La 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 la. Kaza yapıyordum. Uzunları kapatalım. Yallah şoför yallah.
doksan dokuz, yüz. Güzel gidiyoruz ha. Gerçek hayatta da tır sürdüm arkadaşlar. Dayımın tırını sürmüştüm. O videoyu da şimdi atıyorum size. Hemen şurada.
Yemin ederim sanki yılların şoförüsün ha.
Öyle dayı.
Yemin ederim ya. Yani şu an o kadar rahatım ki sen direksiyondayken.
Hop. Sakin ol şampiyon. yirmiye gidiyorum. Al al doğru hasar al. Zavadanak girdik. Neyse para bok ya. <laughs> on beş bin beş yüz yetmiş beş euro var. Yakıtımız full. Uykumuz, uyku modu açık değil. Kapattım. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. Ölüme gidelim dedim de mazot mu yok dedik. Viraja da böyle girmeyelim gari. Sakin ol şampiyon. yüz beşe gidiyoruz. yüz altı oldu. Arkamda da uçak var. Gördüğünüz üzere. yüz yedi.
İlelebet aşk bu bendeki. Kör olası yaktı içimi. Buradan dayıma selam söylüyorum. Ananı avradını. Lan ne oluyor? <laughs> Mouse oynadı. <laughs> Buradan dayıma selam söylüyorum. Turan dayıcım. Selamünaleyküm. İlelebet aşk bu bendeki. Kör olası yaktı içimi. Sonra kalbime. İçimi. Dayıcığım. Oo, oo, oo. El freni hayat kurtarır arkadaşlar. Şoför Stephanie ee, kaza mı yapmış? Eksi üç yüz yetmiş sekiz euro gitti ya. Şoför milleti ya. Sigara da içmiyorum ki camı açıp sigara içeyim. Geçmeyin aklınıza koruma. Evet arkadaşlar, karantina nasıl gidiyor ya? Anlatın. Sıkılıyoruz vallahi, laptop aldık bize sıkıldığımız için. İş yok, güç yok. Polis. Ara sıra uğra kalbime. Tamam reis, pardon. Hemen selektör yapıyorum. Ara sıra uğra kalbime.
Oo, oo, oo. Ustaymış dayı. Ara sıra uğra kalbime, gör olasın. Önümü göremiyorum ha. Şimdi uzunlar açtık ya, önümüze araba çıkar bak. Çıkmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi yarım saatten fazla şey yaptım. Oynadım yarım saatten çok çok fazla oldu tabi ama. Şimdi normal oyun modundayken çıkan sese Monster'dan. Böyle ses geliyor. Ama bilgisayarda ısınma yok. Çok az ısınma var. Onunla hemen buraya basıyoruz. Şurada şey göstereyim ben. Gücünü. İşlemci yüz altmış yok altmış dört derece. Ekran kartı yüzde otuz dokuz, yüzde kırk. Şimdi burada güç ayarlarından turbo modu alıyoruz. Ekran modu elli sekiz derece. Şimdi bunu göstereceğiz.
Direkt teker teker düşüyor ama çok sesi var. elli beşe düştü. Yani bu böyle on dakika falan olsa herhalde otuz dereceye kadar düşecek. Az. Ofis modunda böyle yavaş yavaş onunla böyle ayarlar yapabiliyoruz. Böyle orta hızlı seviyede falan. Ama oyun modundayız. Turbo modda. Böyle böyle. Kapatalım neyse. Neyse arkadaşlar. Ölüm ani, dünya fani. Bir kere abone, abone olsanız ne olur yani. Deyip görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın falan işte. Ee, istediğiniz oyun varsa mesela G T A beş falan, P U B G, onları da oynayabilirim. Görüşmek üzere.